Karı kelimesi Anadolu'da hanımefendi anlamında kullanılır. Meral Akşener'e yaptığım bir espri üzerine tazminat davası açmış bana. Altılı masada tek bayan olan Meral Akşener'e, ben Erzurumluyum. Bizim Erzurum'da, Anadolu'da karı kelimesi kullanılıyor. Ben de bu karı bu heriflerin içinde ne arıyor diye basit bir mizahi bir Anadolu esprisi yaptım. Evlenme dairesinde bile memur sizi karı koca ilan ediyorum diye zaten devlet kayıtlarına da geçiyor bu. Meral Hanım'a seslenmek istiyorum. Yüz yüze de konuşmak istedim. Başıma şöyle bir durum geldi. Ee, siyaseten malum gündem seçim olduğu için herkesin sosyal medya kullanıyor. Ben de kullanıyorum. Ben de sosyal medyada yaptığım bir espri üzerine, Meral Akşener'e yaptığım bir espri üzerine Anadolu insanının kullandığı bir deyimi kullandım diye beni tazminat davası açmış bana avukatları aracılığıyla. Öğrendiğim kadarıyla Türkiye'de elli tane avukat üzerinden üç yüz bin kişiye dava açmış. üç yüz bin mağdur var. Ben de onların sesi olmak istiyorum. Ben de o mağdurlardan biriyim. Sosyal medyada yapılan espriye mahkeme yoluyla insanlara baskı altına alınıyor. Toplumu sindirilmeye çalışıyor. Ben de bu insanların bu mağduriyetin giderilmesi için bunların sesi olmak istiyorum. E, altılı masada tek bayan olan Meral Akşener'e, ben Erzurumluyum. Bizim Erzurum'da, Anadolu'da e, karı kelimesi kullanılıyor. Ben de bu karı bu heriflerin içinde ne arıyor diye basit bir mizahi bir Anadolu esprisi yaptım. Çok kullanıldığı için bu karı kelimesini hakaret kabul edip mizah kabul et Et ifademde de belirttim. Mizah kabul etmeyip hakaret kabul edip tazminat avukatları aracılığıyla tazminat davası açmıştır. Ee, ben de mağdurum. Bu konuda ben bu mağduriyetin Türkiye'deki üç yüz bin kişinin adına konuşuyorum. Bu mağduriyetin giderilmesini istiyorum. Ee, yeri geldi Meral Akşener özgürlüklerden, e, demokrasiden dem vuran Meral Akşener, diktatör dediği Tayyip Erdoğan'ın yaptığının karşılığında kendisi daha da büyük baskı uygulamıştır. Böylece kendisine yapılan en, en küçük bir espriyi bile e, mahkeme yoluyla paraya çevirmiştir. Fırsatçılık yapmıştır. Kim demokrat, kim diktatör bunu halkımız daha iyi görecektir. E, görüyordu. Ben de bunun insanların sesi olmak istiyorum. Yerel bir ağız, e, evlen, evlenme dairesinde bile insanlar e, memur e, sizi karı koca ilan ediyorum diye zaten devlet kayıtlarına da geçiyor bu. Karı kelimesi Anadolu'da hanım anlamında, hanımefendi anlamında kullanılır. Ama bu şive farkından dolayı karıya hakaret kabul etmiş. Ee, ben de bunu kabul etmiyorum. Ee, siyaset yeri geldiğimi eleştiri, yeri geldiğim mizahı kaldırması, siyasetçilerin e, temel görevi bu olması gerekir. Bunu kabullenerek milletin önüne çıkmaları gerekir. Ben de bunu e, bir espri, bir mizah olarak yazdığım için, paylaştığım için e, avukatlar aracılığıyla mahkemeye vermiştir. Bugün duruşmamıza girdik. Ben de bunu tüm halkımıza mağduriyetimi dile getirmek istiyorum. Böyle basit şeylerden Algı oluşturulmasına karşı olduğumu anlatmak istiyorum. Ee, Ben de bu milletin sesi olmak için bugün Bursa Adliyesi'nin önüne geldim. Buradan sesimi duyurmak istiyorum. İsterim ki yüz yüze söyleyeyim. Daha önce hatırlarsanız doksanlardaki siyasetçilerde Özal'a, Demirel'e, İnönü'ye, Ecevit'e ne espriler ne mizahlar yapıldı. Hatta hakaret düzeyinde yapıldı. Onlar ses çıkarmazken bugün böyle bir kelime, Anadolu'da kullanılan bir kelimeye kalkıp da çok yadırgıyorum. Bunu yüzüne söylemesini istiyorum, yüzüne söylemek isterim. Ee, bu konuda da buradan kendisine sizin mikrofonlar aracılığıyla sesleniyorum. Meral Hanım'a seslenmek istiyorum. Yüz yüze de konuşmak istedim. Ortalama elli bin lira civarında e, her kişi başına konunun içeriğine göre tazminat davası, tazminat davası açıldığını duydum. Ama ben herhangi bir değil elli bin lira, elli kuruş bile vermek istemiyorum.